1430 Selanik'in yeniden istirdadı ta Balkan Savaşı'nda 1912 kışına kadar gidecek ve biz tabii aldığımız Selanik'i çok kolay verdik maalesef.
Hmm. Çok yazık, evet.
Tahsin Paşa beceriksiz bir komutandı oldukça. Çok çabuk teslim çekti. Her teslim çeken komutanın kendine göre izah edilebilir yanları da vardır. Ama son damlaya kadar bir yeri savunan insanlar duruldukça askerler, hele bizim tarihimizde yani Medine müdafasını düşünün, işte İşkodra'yı düşünün, Yanya'yı düşünün, intihar savunması yapan komutanlar o Rıza Paşa gibi veya Edirne müdafi Şükrü Paşa'yı düşünün. Tabii Balkan Harbi'nde bu o tepedeki kahramanlıkların yanında çok kötü bir durumdur.
Evet. Çok kolay gitmiş.
Ve orada ne oldu? Şehirdeki en az bölümü meydana getiren Yunanlılık şehri aldı. Veliaht Konstantin ve üstünden bu demin konuştuğumuz Yahudi Selanik orada bitti.
Yazık.
İlk istirdat, ilk ayıklama hepsi bu tarafa göç ettiler. Sonu da bunun ikinci harpte bitti. Almanlarla işbirliği olmadan o kadar insan Dachau'ya yok bilmem Auschwitz'e falan sevk edilemezdi.
Auschwitz'e gidemezdi. Evet.
Bu bugün çok az kalmışlardır. Neyse ona yeri geldikçe değineceğiz.
Kimle işbirliği olmuş hocam?
Şimdi ikinci, bizim değil, biz ikinci harpte orada değildik ki.
Bizim işbirliğimiz olmuş mu?
İkinci harpte Yunanistan Alman işgalindeydi ve orada vardır.
Yunanlarla mı?
Tabii şimdi bak bir şey söyleyeyim sana. Yerli halkın işbirliği olmadan yüksek oranda bir Yahudi deportasyonu ve katliamı gerçekleşemez. Bu mümkün değildir. Yani böyle örnekler var. Mesela Danimarka'da Almanya çok bir şey yapamadı Yahudilerle. Yapamadı işgal edildiği halde. Çünkü yerli halkın, kralın falan böyle bir şeye katılımı yoktu. Mesela Marok. Orada şey var, Vichy hükümeti var biliyorsun.
Hı hı.
Yani Fas'ta protektora Vichy hazır böyle Yahudileri verecek, bilmem ne yapacak falan.
Evet tabii. Aynen öyle.
Kral dedi ki öyle mi dedi, ben de Yahudiyim o zaman dedi. Yani o senin dediğin yıldızı dedi Fransa'nın Vichy valisine, yani Pétain'in valisine dediğin yıldızı ben ve hanedanım takacak önce dedi. Tabii orada da durdu o iş, yapamadı bir şey. Bunun olmadığı yerde, yani böyle bir korumanın falan olmadığı yerde muhteşem katliamlar olur, rezalet şeyler olur. Yani mesela Slovakya'da halk, yerli halk, Slovaklar Yahudilerle bir problem çıkarmadılar. Mesela aynı şekilde monarko-faşisti Alman etkisindeydi, müttefikti.
Bulgaristan'da o kadar şey olmadı.
Evet.
Olmadı ama Romanya'da oldu.
Evet. Polonya'da çok oldu.
Romenler çünkü antisemitti ve sevmiyorlardı Yahudileri. Başka azınlıklarla geçiniyorlar ama Yahudilerle o kadar geçinemiyor. Tabii Polonya'da unutmayın bunun da payı vardır. Neyse bunların üzerinde durmak lazım sonra.
Evet. Açıklama bunlar.
Evet. Şimdi bu en önemli olay 2. Murat artık Balkanların hakimi olmak istiyor. Çok açık.
Hı hı.
Sınırların tabii olarak tespitinden yana. Arnavutluk seferine çıktı ölmeden evvel. Bosna'yı istiyordu, el atmak konusundaydı ve Belgrad. Tabii ki Belgrad savunması kuvvetli geldi. Macarların çok iyi bir üssüydü Macarların. Alamadı.
Belgrad.
Ve oğlu da alamayacak.
Hı.
İkinci Mehmet Fatih Sultan da alamayacak.
Mehmet de Fatih Sultan Mehmet. Ha.
Alamayacak. Kim alacak? Saltanatın ilk yılında Muhteşem Süleyman, Kanuni Süleyman Han.
Kanuni Sultan Süleyman.
Ve burada tabii çok ilginç bir şekilde bakınız bir gelişme söz konusu. Balkanları Macaristan'ın koruması lazım. Çünkü Macaristan bugünkü Balkanlarda el atmış vaziyette. Yani Belgrad Macarların zaten. Transilvanya, Erdel onların.
Evet.
Yani Adriyatik kıyılarına inmiş vaziyette. Şimdi bu Hunyadi Yanoş'un oğlu Matthias Corvinus, o kral oldu artık. Viyana'yı aldı 1492'de. Yani böyle bir kuvvetin Türk ilerlemesine karşı her şeyi yapması lazım ve yaptı. Macar kralı ile yapılan kavga biliyorsunuz en önemli olaydır 2. Murat'ın hayatında, tahtının genç yıllarında. Bunu yendi sayılır Macarları, durdurdu. Ve Segedin Anlaşması yaptı biliyorsunuz.
Anlaşma öyle.
Segedin Anlaşma ama yemin edildi yani savaş yapmayacağız diye.
Hı.
Çünkü arada bir de Karamanoğlu var.
Tuna'yı geçmemeye razı oldular değil mi?
Evet, Karamanoğlu burada.
Tuna doğal şey oldu. Hı.
O da öyle. Karamanoğlu ile İbrahim Bey'le Bursa Yenişehir'inde bir anlaşma yaptılar.
O Karamanlar yine çıktı tabii Timur'dan sonra.
Hep çıkar. Karamanoğlu devamlı çıkar.
Evet.
Ve ona göre işte kendisine bazı yerler veriliyor. Bu yerler nereler? Bugünkü Konya vilayeti, Akşehir, Beyşehir, efendime söyleyeyim işte Bolvadin, Afyon'un içindedir. Bunları veriyor, dur diyor, durmadı adam gene. Şimdi bu Segedin bir tarafta, Bolvadin öbür tarafta. Bir müddet sonra Macarlar Segedin Anlaşması'nı iptal ettiler. Şimdi biraz etraf coğrafyaya bakacağız. Macaristan ne?
1440'ların başında Macaristan tabii bizim bugün bildiğimiz Macaristan değil. Bir kere Macaristan'ın sınırları içinde Avusturya'nın Burgenland dediğimiz küçük parçası var. Slovakya var. Ve Ukrayna'nın küçük olmayan bir parçası var. Bunlar tarihi Macaristan. Erdel var, yani Romanya'da olan Transilvanya var.
Evet.
Ve bugün Yugoslavya'da ya Sırbistan'da olan Banat, Tamaşvar var. Yani Kuzey Sırbistan var.
Epey geniş.
Ve Berlin var. Ve Belgrad var, aynı şey.
Belgrad.
Belgrad ve Adriyatik kıyılarında etkileri var. Ve bir müddet sonra dediğim gibi şey alınacak. Peç, Berlin, Beç, Berlin, Viyana alınacak. Fakat bunun dışında Macaristan bir taht birliği yapmış, taç birliği. Kimle? Polonya ile. Senin Polonya dediğinde o gün bugünkü Polonya değil, Velkopolska denir ona, Büyük Polonya denir. Bu bir kere her şeyden evvel Litvanya ile, bugünkü Litvanya ile taht birliği içinde. O günkü Litvanya da bugünkü Litvanya değil. Çünkü o günkü Litvanya'nın Karadeniz'de kıyısı var.
Hmm.
İşe yaramıyor. Ticaret için.
Nasıl yani o Rostock'a kadar falan mı?
Ve oradan başlıyor bizim şeye. Karadeniz'in üst kıyıları bomboş. Ne doğru dürüst bir şehir var, ne bir o yolun bir güvenliği var doğru dürüst. Yani asker masker koşuşturur da orada tüccarlar eşek kervanıyla, katır kervanıyla falan gezemezler yani, mümkün değil. Kontrolü mümkün değil yani. Onun için Litvanya'nın bu büyük şeyi derler ki büyük şakadır. Ancak bugünkü münevverlerin içki masasında övünmelerine ve ağlaşmalarına yarar. Neymişiz diye falan. Yoksa tarihi olarak bir şey çıkmaz bundan ama
Patatesin değerli kısmı toprak altında kalmış gibi bir şey bu. <laughs>
evet, aynen öyle. Yani şimdi bu şey çok önemlidir. Karşımızda bir Polonya, Litvanya var. Bu da Macaristan'la bitişik. Yani biz bununla kavga ediyor 2. Murat. Ve tabii bütün Balkan şeylerini geçti Hunyadi Yanoş.
Bravo. Ve daha gencecik tabii.
Birleşik Ordu, Alman, Macar falan zırhlılar. Segedin Anlaşması'nı iptal edebilirsin, korkma dediler. Kafirlerle yapılan yeminin hiçbir kıymeti yoktur. Üstüne incir ye. Bunu şeyini yapan, teorisyenliğini yapan adama Kardinal Cesarini denir. Tanıyor muyuz bu ismi?
Kardinal miydi gerçekten?
Cesarini tanıyor muyuz? Ne kardinallar var ona gelene kadar ya.
Sezar.
Cesarini 2 yıl evvel daha Ferrara Floransa konsülünde Doğu Batı kiliselerinin birleşmesi için gayret gösteren ve bu konsili toplayan, böyle son derece parlak nutuklar, teolojik terimler, Batı Doğu kiliseleri niye bir arada olmalı?
Çok iddialı.
Kendisi gibi bir arkadaşı daha var. O kim? Metropolit Besarion, Bizans'tan giden. O da fevkalade pro-katolik, Latince falan da var herifte.
Oo, iki kilise.
Sonra bunların ikisi de papa olabilirdi. Biri ölecek, öbürü de tek oyla kaybetti. Sığındı yani çünkü Bizans Besarion'u istemedi Katolik diye.
Aa.
Kaçtı. Orada o kadar sevilen bir adamdı ki tek oyla konklavda kaybetti papalığı. Fakat Cesare'nin başına şimdi anlattıklarım gelmemiş olsaydı o papa olurdu. Yani çok etkili insanlar bunu.
Yani Bizans kilisesinde Katolik bir
Çünkü birleşsin kiliseler diye var rahip yani.
ruhban vardı. Rahip vardı.
Birleşsin bunlar diyor. Mesela Rusya Kilisesi'nin baş arşövek Isidor da böyle düşündü. Gitti Ferrara'ya, vay sen bu işi nasıl tasdik edersin diye dönünce zindana attılar herifi. Rusya Katolik dünyaya hiçbir zaman çok azınlıklar dışında sempati duymamıştır. Mesela 19. asırda ünlü filozof Çağdayev vardı. Bizim Katolik olmamamız büyük bir noksandır. Mazimiz karanlık ve cahildir. Bu dini değiştirmemiz lazımdı. Gene değiştirelim demiştir. Ona da pek kimse kulak asmadı. Herifin uğraştığı işlere bak dediler. Ki saygı gösterilen biriydi buna rağmen.